Merhaba. Menisküsler dizlerimizde yer alan bir çift doku olup oldukça önemli görevleri bulunmaktadır. Tıpkı arabalardaki amortisör sistemleri gibi dizdeki şokun emilmesini sağlarlar. Ayrıca dizi oluşturan kemiklerin birbirleriyle uyumunu da arttırırlar. Peki bu kadar önemi olan menisküs dokuları hasar gördüğünde ya da bir menisküs yırtığı geliştiğinde bu durumun tedavisi mutlaka ameliyat ile mi yapılmalıdır? Tabii ki hayır. Eğer bir menisküs yırtığı ya da bir menisküs hasarı dizde ağrıya yol açmıyor, takılma, kilitlenme gibi bulgulara sebep olmuyor ve bunlardan daha da önemlisi ileriki dönemlerde kıkırdakta bozulmaya yol açma riski oldukça düşükse ameliyat dışı yöntemleri ön planda düşünmek en doğru seçenektir. Bu tedavi seçenekleri arasında çeşitli ilaçlar, fizik tedavi ve rehabilitasyon programları, ev egzersiz programları ya da iyileşmeyi uyaran enjeksiyonlar gibi bazı rejeneratif tedavi yöntemleri kullanılmalıdır. Ama ne zaman ki demin bahsettiğim bulgular ortaya çıkıyor, o zaman cerrahi tedavi mutlaka düşünülmelidir. Cerrahi tedavi olarak da menisküslerin korunması, yani tamir edilmesi ilk akla gelecek olan yöntemdir. Ama bazı menisküs yırtıkları, özellikle uzun zamandır var olanlar ve tamir edilmeye elverişli olmayanların çıkarılması, ama burada da çıkarılacak dokunun sadece hasarlı bölge, yırtık bölgeyle sınırlı tutulması son derece önemlidir.